Şimdi apartmandayım. Aşağıya iniyorum. Şöyle giydiğimi göstereyim. Şöyle bir tane siyah kazak giydim. Maskemi de tabii ki de takıyorum. Gözlüklerim inanılmaz parlıyor. Şimdi minibüse bineceğim. Minibüs de hemen evin arkası zaten. <laughs> Kapkaranlık oldu. O yüzden çok şey olmayacak. Hemen evin arkasından bineceğim. Bir de indikten sonra yürüme mesafem var. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi gidiyorum. Yani çok karanlık değil yine. Tabii ki de aydınlanmış ama çok güzel. Ay hayır. Ay galiba minibüs gitti. Uf, acaba ne kaç dakikada bir geçiyor? Şu an çok üzgünüm. Minibüs kaçırdım. Şimdi diğerini bekleyeceğim. Acaba umarım çok geç sürelerde gelmiyordur. Hava çok güzel. Şurası da yıkık, evi yıkmışlar. Dışarıdaki insanlar tip tip bana bakıyor, ne yapıyor bu diye. <laughs> Allah çok komik geliyor. <laughs> Tamam, şimdi gidiyorum. Çantamı da taktım. Artık ben bir okuldayım. Okula giden herkese çok çok başarılar diliyorum. Bu yılınız çok güzel geçer umarım hepimiz için. Çok yoruldum ve etrafta kimse de yok. Bayağı yalnızım çünkü saat kaç? Saat yedi kırk sekiz, çok erken çıkmışım. Ne yapıyorum ben burada? Şimdi bu Şehit Mehmet Çeşmesi'ni burada bekliyorum. Minibüs gelene kadar da bekleyeceğim. Buradan daha iyi gözüküyor ama arkamdan çok şey var. Ben çantamı da taktım. Zaten hazırlamıştım sabah. Şu an böyle bekliyorum. Ay arkam ne kadar güzel çıkıyor. Kapat. Minibüsten indim. Şu an sessiz konuşuyorum. Çünkü çok yoruldum. Okul o kadar böyle saçma bir yerde ki. Sağlı sollu. İnşallah bulabilirim. Zaten ben İrem'le konuştum. Gelince bana haber verecek. Yolu yarıladım sayılır. <laughs> İnşallah kaybolmadan gideceğim. Çok yoruldum. Bayağı daha, daha var yani aslında yarıladım ama daha daha önümde öğrenciler var. Onları takip ediyorum. <laughs> Okuldayken çekmeye çalışacağım. Tekrardan görüşürüz. Gözlüklerim çok kötü buharlaştı ve önümü göremiyorum. Gözlüklü olarak maske takmak inanılmaz zor bir şey. <laughs> Gözlük kullananlara Allah yardım etsin, çok zor. Bayağı buharlaştım, önümü göremiyorum. <laughs> Sonra böyle siliyorum. Silecek yaptıracağım gözlüklerime. <sighs> Hala varamadım. Bakın şuradan geldim. <laughs> Diyorum, umarım telefonumun şarjı bitmez. Evde fırlayıp çıktım. Ama video çekmek şarjı çok fazla yiyor gerçekten. Çok da bağıramıyorum. Umarım edit yaparken sesini biraz yükseltebilirim. Çünkü bağırsam herkes bana bakıyor. Böyle de herkes bana bakıyor. Çünkü elimde böyle kendi kendime konuşuyormuşum gibi. O yüzden <laughs> şöyle de geçtim, geldik sayılır.
Geldim geldim. <laughs> Kendime moral veriyorum. Bu sefer geldim. <laughs> Gerçekten geldim. Şurası şey Ahmet Rüştü. İki okul yan yana. İşte burada Ahmet Rüştü var. Buranın şeyi çok büyük. Bahçesi çok büyük. Çok şanslılar o yüzden. Bunun yan tarafı da hemen bitişik. Of, önümü göremiyorum. <laughs> Gözlüklerim çok buharlaştı. Yan tarafta da bizim okulumuz var. Şimdi oraya da çekeceğim. Okula geldim ama okul bomboş. Bakın şurası kantinimiz. Burası da okulumuz. Ve bomboş şu an okul. Şurada da bir girişi var. Burası da bir giriş. Şurada da bir giriş var. Biz oradan gireceğiz. <laughs> Ama ben şurada bir bekleyeceğim. İşte okulda şurada Ahmet Rüştü. Yani çok böyle dip dibeler. Arada bir tel var sadece. Ay İrem arıyor. Bu İrem arkadaşımız. Şimdi okula geldik. Sınıftayız. Ve sınıf çok az. Ahmet! Merhaba de. Video çekiyorum.
Vlog çekiyor.
Sınıfımız çok az.
Bir kameraya bakın ya.
<laughs> Hepsi, hepsi sırtını döndü. Sosyal mesafeye çok uyuyoruz. Biz böyle oturacağız. Evet, şimdi öğretmeni bekliyoruz. on sekiz geçiyor. Ay öğretmen geldi. Şimdi dışarı çıkıyormuşuz. An itibarı yapıyorum.
Çantamı alıyordum.
Ya Berat düzgündür. Bu çocuk böyle atarlıdır hep.
Haber.
Şimdi aşağıya iniyoruz.
Yo, ben bir seksenim. Hiç uzamadım, hiç kısalmadım.
Ben de yarısıyım. Anca bir yarısına anca erişebiliyorum.
bir altmış yazık, bir altmış.
Bak dur bakayım. Dik dur. Dik dur lan.
bir altmış yazık sana.
Böyle gıcık bir insan.
Merhaba. Valla saçım çok sarı çıkıyor.
Şurada arkadaş. Çünkü sen sarısın. Hoca şey yapıyor şurada. Şurada. Bunlar bunlar insancıklar.
İnsancık. <laughs>
Bu insancık. Bu İlayda. Ah, çok güzelim. <laughs> Hoca burada sıra yapıyor. Bakın arkada. Şimdi yakalanacağız.
Bizim en başta olmamız gerekmiyor mu? dokuz A olarak.
Biz çok salak insanlar olduğumuz için böyle cömbür cemaat duruyoruz. Şu gruba bakın. Ama normalde tekli durmamız gerekiyor. Şimdi hoca bizi ayarlıyor.
Peki ya.
Dedikodu yapan bir tayfa.
Bütün konu yazdık. Hoca dedi ki
Hep, hepsi dedikodu, hepsi dedikodu yapıyor.
Uzun saçlı.
Beğendiniz mi kimya dersini?
Kanka YouTube çok güzeldi.
Ben çok beğenmedim.
Ben hiç, ben dinlemeyi
Bayıldık.
Oğlum uzaktan eğitimde hiç anlamıyordum.
unutmuşum. Tamam.
Şimdi azıcık anladım.
Evet evet.
Aynen, biliyor musun? Ben de biraz anladım.
Şimdi hiç odaklanamadım ama olsun.
Şimdi ders kimyaydı.
Evet, ben dinlemeyi unuttum.
Bizim de şimdi kimya.
Oha.
Tuvalete tuvalet tuvalete tuvalet.
Müdür yardımcısından azar işittim. Telefonları kapatın dedi. Telefonları kapatıyoruz arkadaşlar.
Zannettim ya. Şu an dersimiz boş.
Şimdi evet, dersimiz boş. Dersimiz coğrafya ve öğretmen yok. Hoca bana kızdı. Ben idareci miyim dedi.
Kanka çok sesimiz çıkıyor.
Bunlar barbar, barbar tayfa. Sürekli konuşuyor. Gözleri nasıl buharlaşıyor bak. Şuraya bakacaksın. Gözün hep kayıyor. Allah.
Kendime bakıyorum ben.
Bekliyorsun inşallah bak. Çekiyorum. Ay öyle yapamıyorum. Şu arkadaş da arkada çok efkarlı.
Aylin arkadaşımız fotoğrafını göstermemizi istedi. Aylin okula gelemiyor. Bu Aylin.
Merhaba, ben Aylin.
Konuş, çok konuş çocuğum.
Benim adım Aylin.
Aylin bu videoyu izle. Şimdi video için video, video kapağı çalışmaları yaptık. Video kapağı çekmek için bu video.
Yani yirmiden fazla oldu.
yirmiden fazla çektik. Şu arkadaşların çok güzel ifşaları oldu. Ya öyle. Şimdi yine teneffüs oldu. Oy, şey matematik öğretmeni.
Bu ne ya?
Size sınıfı göstereceğim. Sınıfımız.
Sınıf diye Berat... Ha.
Öğretmen. Öğretmen geliyor. Böyle. Burası ne olarak geçer? Yani kantinin arka tarafı gibi bir şey.
Bahçe. Kantin bahçesi.
Ya cidden vlog mu çekeceksin yine? Devam mı?
Evet. Arkadaşlarım merhaba deyin. <laughs> Merhaba, saygılar.
Artık ünlüsünüz.
Merhaba. <laughs>
Ben gene her videoda varım.
İrem artık her videoda var. Bu şahıs da bizden uzun ayrı takılıyor o yüzden. Biz buna böyle bakıyoruz.
Aynen. Ben
Şimdi dersimiz matematik. Seda sen de merhaba de. Zaten İremlerle langırt oynadık. İrem kendi kalesinde attığından dolayı. <laughs> Kaç? sekiz üç mü sekiz iki mi? Bari yapıyor. Çok güzel voleybol oynadık değil mi?
Evet.
Bayağı güzel.
Bayağıdır oynamıyordum ama güzeldi.
Evet, çok eğlendik. Ya bütün sınıf boşalmış. Bir tek biz varız.
Aa, İla geldi İla.
Bir de İrem. Allah! Ya şimdi çantalarımızı alıp gideceğiz. Ben şimdi alırım.
Böyle mi oluyor?
Bunlar neler yapıyorlar ya? Şu hale bak. Ne yapıyorsunuz siz?
Merhaba.
Esma'nın çizim sanatı.
Beni çizdi.
Konuşturuyor kendini.
İrem'i çiziyor.
Bu İrem mi yani gerçekten? Bir de kepçe.
Esma aşk olsun.
Şu an.
Dur, dünyanın en güzel kadını çizmeye çalışıyorum şu an.
Yani maske bıyıklıydı. Bu ne? Niye maske bu kadar küçük?
Hiç sana benzemiyor. Bu bir ihanettir.
Bilmiyorum. Bu İrem değil.
Bak şimdi.
Kararsızım şu an.
Bence de İrem değil. Hadi çıkalım, ne yapıyoruz? Bütün sınıf boşaldı. Biz burada salak salak takılıyoruz.
Bu, bu İlayda.
Okul müdürümüz. Hadi yürü.
Dur, dur şunu kapatayım.
Evet, okulumuz bomboş. Ve bence bu daha güzel bir şey.
Sınıfa kaybolmasaydı ama diğer arkadaşlarımı da görmeyi çok isterdim.
Evet. Ama sağlık yavrum.
İyi günler hocam.
İyi akşamlar hocam.
Akşam mı? <laughs>
İyi akşamlar, iyi günler, iyi öğlenler.
Ay, hocayı ifşaladım arkadan. Asla çaktırmıyoruz.
Şu an nereye gidiyoruz?
Evimize.
Yolun bizi götürdüğü yere.
Home sweet home.
Evde sözü ay.
Bir daha alalım.
Zaman çıkıyor.
<laughs> Mükemmel İngilizceci.
Home sweet home. Şimdi ben dil, dil seçeceğim falan dermişim, yalan asla.
Ha. Şimdi çıkıyorum. Biz yine bununla kaldık. <laughs>
Cidden video boyunca sadece ben varım.
Evet, bütün şeyde sen varsın videoda. Şimdi biz okuldan çıktık ama diğer okula gidiyoruz. Okul geziyoruz durup dururken.
Ya bu şimdi çıktı mı ne yapacak? Ya insan bir okul bahçesinde bekler.
Bilmiyorum. Ay. Hayır, bir gidiyorum der, anladın mı? Burada servisler varmış, onlara bakacağız.
Cidden.
Ama servisler kalkmıştır be.
Kalktı mı sen?
Şu an biz boşu boşuna geldik buraya.
Gitti bence.
Burada servisler var.
Şey.
Ellerimin hali gözüküyor mu?
Ya.
İrem'in de kıpkırmızı. Ama gözükmüyor. Ve bayağı kirlendi çünkü top çok pis. Çünkü yerler ıslak. Burada bir öğretmen geçiyor. Ayağına. Bilmiyorum neymiş. Şu an bu kadar. Gözlüklerime bak, yine buğulandı.
Sabah dinlediğim şarkıyı açacağım.
Ne dinliyordunuz?
Sen Rusça...
Voleybol oynamayı özlemişiz.
Aynen. Rusça bir şey.
Biz okul takımına gireceğiz inşallah.
Allah nasip ederse.
Allah yazdıysa.
Yarın beden dersi var değil mi?
Evet. Okulun ikinci günü.
Ya. Yine ben.
Biz, <laughs> biz İrem'lerle ayrılamadık.
<laughs>
Voleybol oynadık. Bayağı bir oynadık.
İki saat oldu lan.
İki saat oynamışız. Saat şu an...
İki saat biz ne yaptık o bahçede?
Ay düşüyorum. Saat kaç? Saat üçe geliyor. Bunun girişi nerede? Şimdi bir, ay, A yüz bire gidiyoruz. BİM'e, BİM'e alışmışım. Kanka giriş burama. He gidiyoruz. Ay bana, bana, bana kapılar tutuyor.
Şu an markete girdik.
Şimdi markete gel.
Saçıma bak.
<laughs> Islanmışsın gibi duruyor. Şükürler olsun İrem'le <laughs> ayrıldık. Şimdi ben eve gidiyorum. Umarım sesim çok kısık gelmiyordur. Eve gidiyorum. Şimdi minibüse bineceğim. Minibüsün olduğu yere gidiyorum. Eve gidince güncel bir analiz yapacağım. Ondan sonra video editleyip hemen paylaşmayı düşünüyorum bugün. Çünkü ay, çünkü bizimkiler arasında sürekli sorup durdular. Ne zaman paylaşacaksın falan diye. İnanılmaz yoruldum. Voleybol oynadığımız için ekstra yoruldum. Çünkü çok fazla gerçekten enerji sarf ediyoruz. Ve voleybolu da İrem'le bayağı ilerlettik. <laughs> Bazı öyle ufak tefek şeylerimiz oluyordu. Bayağı ikimiz birbirimize yardım ede ede yaptık. Çok çok iyi oldu yani o da. Öyle güzel bir hem anı olarak kaldı hem de zaman geçirdik. Çünkü sürekli artık okul ders okul ders çok yoruyordu. Şimdi minibüse bineceğim yere az kaldı. Oradan minibüse bineceğim.
Giderken de çekerim eve. Annemlerin siparişleri var, onları alacağım. Saat gerçekten üçü geçti ve biz bir kırkta okuldan çıktık. Zaten son dersimiz de boştu. Son dersimiz de boş olduğu için son derste zaten dışarıdaydık. Nereden gidiyorduk ya? Ha, şuradan gidiyoruz. Onun için bayağı lay lay lomla geçti bugünümüz. Maskemi iki kere değiştirdim. Yani bir kere değiştirdim. Öyle öyle bir şeyler yaptık. Hava da çok hafif bir şekilde atıştırıyor. Voleybol oynadıktan sonra direkt montumu giydim. Çünkü hasta olabilirim yani. Galiba bu video çok uzun olacak. Eve gidince yarının ders programını falan da hazırlayacağım. Ödev var mı bilmiyorum. Ödevden hiçbir şekilde haberimiz yok. Biraz onlara bakacağız. Çok hafif yağmur atıştırıyor. Ha, telefonu biraz şöyle tutabilsem. Tripodumu kırdım. Onun için telefonu bir yerlerde koyamıyorum. O yüzden çok riskli. Neyse ben minibüsün olduğu yere geldim. Şimdi burası çok kalabalık. O yüzden kapatıyorum. <laughs> Annemlerin siparişlerini aldım ekmekleri. Ben şimdi eve çıkıyorum. İnanılmaz yoruldum. Hemen çantası da o kadar ağır ki bakın düşüyor. Bir de dördüncü kat ve asansör yok. Asansör olmaması inanılmaz kötü bir şey. Alışveriş falan yapıldığında poşetlerle çıkmak o kadar zor oluyor ki. Allah. Oy gidiyorum. Bir yerlere değmeden çıkmaya çalışıyorum. Oo, kapalı pardon. Birden aydınlandım. Bir yerlere değmeden çıkmaya çalışıyorum ama <laughs> İnşallah. Çok yoruldum. Ben öyle ben öyle. Şurada bir tane süpürge var ve bu süpürgeyi e, üçüncü kat onu ifade ediyor. Hadi Nilüfer geldi falan diye kendimi öyle motive ediyorum. Şimdi çantalarımı hemen girişe koyacağım. Elimi yüzümü iyice yıkayacağım. Ondan sonra oturup dinleneceğim. Bay bay. Herkese tekrar merhaba. Ben eve geldim. Bayağı da bir dinlendim çünkü gerçekten çok yorulmuşum. Bugünümüz gerçekten çok güzel geçti hepimiz için. Ee, yani okulun ilk günü olmasına rağmen bayağı eğlendik ve bence verimli de geçirdiğimizi düşünüyorum. Sporumuzu da yaptık. <laughs> Derslerimizi de yaptık. Yani bir sosyalleştik. Çünkü gerçekten çok iyi geldi bana açıkçası böyle bir şey. Çünkü hep evdeydik, evdeydik. Yani ilk buluşmamız değil bu arada. Bizim ilk görüşmemiz değil de. Hani okul başlamadan önce biz böyle buluşmalar düzenlemiştik. kırk kişi birden gelemiyordu ama en azından böyle gelen kişilerle ben her buluşmaya gidiyordum ve o yüzden gelen kişilerin hepsinde tanıma fırsatım oldu. O yüzden birbirimizi tanıyorduk yani. Sadece bazı kişileri çok tanımıyoruz ama onlarla tabii ki de zamanla tanışacağız. Ee, dediğim gibi güzel geçti. Çok fazla ders işlemedik. Zaten genelde lay lay lomla, tanışmayla, eğlenceyle geçti. Bence videoda da gördüğünüz gibi güzel şeyler de yaptık ve çok eğlendik. Umarım okulun sonuna kadar hep bu şekilde gideriz. Sınıf olarak da çok iyiyiz. Tabii ki de diğer grubu da çok seviyoruz. <laughs> Keşke hepimiz birlikte olabilsek ama malum koronadan dolayı. Ama tabii ki de yine e, teneffüste geliyorlar ve öyle yine görüşebiliyoruz yani. Umarım her günümüz böyle geçer. Siz de okullarınız açıldıysa umarım sizinkiler de çok güzel geçmiştir. Benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum yorumlarda. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Kocaman öpüyorum. Bay bay.